Merhaba arkadaşlar. JavaScript'teki array metotları video serisinin ilk videosu. Bu videoda map metodunu anlatmaya çalışacağım. Bu map metodu arkadaşlar bence yani herhangi bir JavaScript framework'ünde React, Vue fark etmez, en çok kullanılan metotlardan biri olduğu için bununla başlamak isterim ve çok önemli bence. Şimdi bu map metodu tam olarak ne? Kısaca bahsetmek gerekirsek, önceden JavaScript'i bilenler için şöyle anlatayım. For döngümüz vardı. For döngüsü ne yapıyordu? Her elemanı belli bir işleme sokuyordu. Ve bunun sonucunda dataları, elemanları ne yapıyorduk? Ya değiştiriyorduk, ya ekliyorduk, ya çıkarıyorduk. Bir şekilde işlemler yapıyorduk. Şimdi bu aslında syntax olarak yani ezberlenmesi kolay olmayan bir şey ve hani bunu daha kısa yazabilme imkanımız da her zaman var. Yani şuradaki bir örneğe bakarsanız eğer ne yapıyor bu temel olarak arkadaşlar? Şimdi burada bir Math Scores diye bir array var. Bu array'de bir for döngüsüne sokuyor. Gördüğünüz gibi bir tane de boş bir array tanımlamış. New Scores diye. Buradaki her elemanı sırasıyla alıp ve o elemanlara 5 ekleyip onu da push metoduyla yeni new scores yani yeni score array'ine ekliyor. Şimdi burada sonuç olarak da şunu gösteriyor bize. Her eleman gördüğünüz gibi yukarıdan 5 almış. Yani map metodunu aynı döngülerdeki gibi bütün array elemanları aynı işlemden tek tek geçmek gerekiyorsa map metodunu kullanacağız. Yani ne zaman map metodunu kullanmalıyız? Bunun sorusunu sorduğunuzda yani bütün elemanlar bu işlemden geçmeli mi? Evet, o zaman map metodunu kullanalım. Şimdi bunu bu şekilde yaptığımız for döngüsüyle yapabiliyoruz. Peki bunu map metoduyla yapabilir miyiz? Map metoduyla. Şimdi map metodu zaten bir array metodu. Sadece array'lere uygulanabilir. Öyle söyleyeyim. Şimdi syntax'i bu. Syntax dediğimiz şey yazılım. Yani yazma kısmı nasıl yapıyoruz? Şimdi eski bir array var, yeni bir array var. Şimdi map metodu array'in orijinalini bozmaz. Yeni array döner. Bu çok önemli bir bilgi. Bunu ilerleyen zamanlarda daha iyi anlayacaksınız ne olduğunu. Şimdi burada nokta map metodu yani array'in map metodu 3 eleman alabilir. Almak zorunda değil. Current value, index ve array. Bunlardan aşağıda tek tek bahsediyor. Ben de kısaca bahsedeyim. New array ne? Bu işlemler sonucunda oluşan yeni array. Yani aslında şunun aynısı diyebiliriz.
Şimdi orijinal array ne? Old array. Current value ne? İşte bazen 39, bazen 50. Index ne? Sırasıyla hani array'lerde index sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3 diye devam ediyor. Array'in kendisi de orijinal array. Şimdi şöyle bir baktığınız zaman index ile array arkadaşlar optional. Yani yazmak zorunda değilsiniz. Şu ifade aslında gördüğünüz gibi şu ifade bir arrow function. Arrow function ile alakalı detaylı bilgi edinmek isteyenler aşağıda linki bırakacağım. Oraya bakabilirler. Şimdi burada iki tane örnek göstermiş. Bu örnekte üstünden tek tek gidelim. Şimdi gördüğünüz bir Math Scores'u map'e sokuyor. 3 eleman yazdırıyor. Current value. Gördüğünüz gibi ayrı bir parantez daha açılmış burada. Burada bir parantez açıyor. Burada current value, index ve array'i tek tek göstermek istemiş. Şimdi ilk elemanı 39 olduğu için current value 39. Index orada kaç? 0. Array'in kendisi zaten burada. Devam etmiş işlemler. Sona gelmiş. Current value ne? 50. Index ne? Index kaç? 4. Çünkü 5 elemanlı. Ve array yine aynı şekilde. Şimdi buradaki olayı anladığınızı umuyorum. Index ve array optional, yani yazmak zorunda değilsin ama current value'yu zaten döngüye sokacağınız elemanı olduğu için yazmak zorundasınız. Map'in nasıl çalıştığıyla alakalı birkaç örnek var burada. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Şimdi map fonksiyonu bir callback fonksiyonu döndürür diye bir ifade var. Bu callback fonksiyonu ne demek? Aslında şurada gördüğünüz bir fonksiyon. Bu fonksiyon ne yapıyor temel olarak? Bir eleman alıyor ve bu elemanı MTH ile birleştiriyor. Şimdi gördüğünüz gibi aslında 101 var, 201 var, 301 var. Görüyorsunuz elemanlar tek tek girerek MTH ile birleştiriliyor. Bu backticks kullanarak. Ve gördüğünüz gibi MTH 101, MT 201 diye yeni bir array dönüyor. Şuradaki kısma biraz focus olalım. Burada ne yapıyor? Bir fonksiyon var. Tek bir parametre alıyor. O da kod. Bu da return olarak şöyle bir şey dönüyor. Aslında şimdi burada bu kısmı biraz daha anlatmaya çalışalım. Burada neyi anlatmaya çalışıyorum? <clears throat> Şimdi Codesandbox'ta bir örnek açtım. Codesandbox'ı bilmeyenler için şöyle bir kısa bir bilgi geçmek istiyorum. Codesandbox. Buraya girsem aynısını göster. Evet, Codesandbox online editor. Online editor ne demek? Şimdi ben JavaScript kodu ya da React kodu ya da burada herhangi bir şeyin kodunu Visual Studio Code'da yazıyorum. Ama böyle kısa bir çalıştırma yapacağım. Mesela bir JavaScript test edeceğim veya bir React test edeceğim. Gidip yeni bir React uygulaması Visual Studio Code'da indirmeme gerek yok. Burada online editörü açıyorum ve o bana indirilmiş halde üzerinde alıştırmalar yapabileceğim fırsatlar sunuyor. Mesela ben bir React template'i açtım. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Hani bunu JavaScript'te de açabilirim ama yani aslında yapacağım şey JavaScript işlemi olacağı için henüz React bilmeyenler Ne oluyor demesin. Zaten aynı işlemleri yapacağım. Yani JavaScript işlemleri. Şimdi şu kısmı bir almak istiyorum arkadaşlar. Kopyalıyorum ve şuraya geliyorum. Şunu kapatayım da kafamız karışmasın. Buraya geliyorum. Şimdi burada zaten konsol ifadesinde görüyorsunuz ki işte aynı sonucu aslında şurada gösterdiği ifadeyi gösteriyor. Şimdi şu kısmın callback fonksiyon olmasının olayını anlatmak istiyorum arkadaşlar şimdi. Şu kısmı aslında şöyle yazabiliriz. Const my function, ondan sonra şu kısmı tamamen alıyorum. Bakın şu kısım. Ctrl X ile aldım ve burada bir fonksiyon tanımladım. Bu fonksiyonu gördüğünüz gibi burada şey olmasına dikkat etmeyin. Yani burada bir hata olmasına şu an dikkat etmeyin. Bir değere tanımladım. Bu fonksiyonum işte dedim ki my fonksiyon işte şuna eşit olsun. Bir fonksiyon var. Bu fonksiyon bir parametre alıyor. Aslında deminki kısmı sadece kestim. Eğer ben buraya bu my fonksiyonu kopyalayıp buraya yazarsam arkadaşlar aynı işlemi göreceksiniz. Aslında map bir callback fonksiyon çağırıyor. Olayı tamamen bu. Bir fonksiyon var. Bu fonksiyonu çağırıyor. Şimdi arkadaşlar my fonksiyonu eşitlemeli miyim? Hayır. Bunu böyle eşitlemek zorunda değilim. Ama şu fonksiyonu artık isimli hale yazmam gerekiyor. Naming yani isimli olması lazım. Bakın aynı şey tekrar oldu. Bu kısmı burada göstermek istedim. React'la alakalı değil, sadece JavaScript'le alakalı bir aşama olduğu için. Şimdi burada arrow function var. Arrow function'ı bilmeyenler için yine dediğim gibi videoya altına bakabilirler. Arrow function'da function tek var. Function keyword'ünü yazmaya gerek yok. Bunu yazmıyorsunuz. Tamam. Çok güzel. Burada gördüğünüz gibi codes array'in kendisi nokta map. Map'ten sonra kodu alıyor. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Item yazabilirsiniz. Mert yazabilirsiniz. Fark etmez. Buradaki ifadeyle sadece şuradaki ifadenin uyuşması lazım. Ama anlamlı bir ifade olması da önemli. Yani buraya kod yazmanız, çünkü bu bir kod seri, yani içinde kodların olduğu bir array. Kod yazmanız spesifik elemanın ta kendisini işaret ettiği için daha mantıklı. Sonra aşağıda bazı örnekler var. Bu örneklerde map fonksiyonunu daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi bu örnekte işte bir array var. Numara array'leri 9, 36, 64, 144 diye. Burada ne yapıyor? Her birini map'e sokuyor. Number adı altında bir olay var. Burada number olayın array'ini ne yapıyor? İşte alıyor bir elemanı. Bunu karekökünü alıyor. Bu ifade bir ifadenin karekökünü alır. Şimdi 9 geliyor sırayla 3 diye çıkıyor.
36 geliyor. 6 diye çıkıyor. Bakın arkadaşlar, yeni bir array oluşturuyor ve bunu push etmeden yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni bir array dönüyor. Bu array'de gördüğünüz gibi hani square roots diye, yani karekökü diye bir ifadeye eşit ve bu ifade gördüğünüz gibi 3, 6, 8, 12 ama numbers array'im hala bu. Array, orijinal array değişmiyor ve yeni array de bu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi number. Bir örnek söylemek istiyorum burada arkadaşlar. Şurada olduğu gibi hani mesela şunu şu şekilde yine kopyalarsam bir şey göstermek istiyorum burada. Burayı yine yapıştırayım. Burayı siliyorum. Çünkü eskiden kalan bir örnek. Şimdi gördüğünüz gibi örnek buraya geliyor. Şurada sadece tek bir ifade var ise hani bu current value kısmı burası. Hani yanına bunun index yazmayacaksak, yanına array yazmayacaksak arkadaşlar, bu tek bir ifade alıyor. Diğerleri neydi? Optional'dı zaten. Hani yazmak zorunda değilim. Şimdi sadece number yazacaksak ben onu hiç etrafına parantez koymadan da yazabilirim. Böyle de bir güzelliği var. Bunu da böyle göstermek istedim. Codesandbox ile alakalı şunu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Burada Codesandbox'da oluşturduktan sonra hani şuradaki embed URL kısmından bu linki paylaşırsam siz de benim yazdığım kodun aynısını görebilirsiniz arkadaşlar. Ve ben bu alıştırmaları böyle kullandığım zaman Codesandbox'ta mesela hani bir örnek yaptım, çalışmıyor. Bunun linkini buraya yazıp örneği hatayı göstermek adına buradaki linki paylaşıp arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Oldukça da kullanışlı Codesandbox. Sonra buradaki linki paylaşırsam eğer önemli bir şey yazarsam buraya size de paylaşırım. Ondan sonra burada başka bir örneğe geçmiş. Mesela <clears throat> names var. Burada isimler var. İsimleri map'e sokuyor. Gördüğünüz gibi name var. Name'de ne yapıyor? Her name'in şeyini dönecek. Uzunluğunu. Şimdi gördüğünüz gibi Bilbo geliyor 5, Gandalf 7, Nazgül 6 şeklinde. Length yani uzunluklar adlı yeni array'e de dönüyor. Gördüğünüz gibi her eleman aynı işlemden geçiyor. Her eleman. Sonra bir tane burada ne var? Buna şey diyorlar. Object, array of objects, yani objeleri içeren array demek. Şimdi burada gördüğünüz gibi aslında students array var. Students diyor. Sonra student. Her student aslında şu. Her student bu. Yani virgülle ayrılan kısımlar. Sonra ne yapıyor? Bunu student first name'ini, yani bir Yani objede bir elemanın değerine ulaşmak neydi? Objenin ismi nokta hangi özelliği? First name mi, last name mi mesela? Key kısmı ve value kısmı. Objenin ismi ve key onun value kısmını veriyor. Burada da student first name, student last name yazınca gördüğünüz gibi sırasıyla John Doe, Stephen, Matt gibi devam ediyor arkadaşlar. Bu da oldukça çok güzel bir örnek. Devam edelim. Burada bazı örnekler yapmış. HTML ile birleşmiş. Bu kısmı React bilen insanlarla yapmaya devam etmeyi düşünüyorum bu kısmına. Hani henüz React bilmeyenler kafasının karışmasını istemiyorsa bundan sonrasını izlemeyebilir arkadaşlar. Ben şuradaki örneği alıyorum arkadaşlar. Bu kısmı biz map'i React'ta nasıl kullanıyoruz? Onu göstermek istiyorum sadece. Şimdi şuraya şöyle şu kısmı kopyalayamadım henüz. Kopyalayayım. Evet, user kısmını alıyorum. Peki ben React projesinde bu users'lardaki sadece first name'i alt alta yazdırmak istemiş olayım. Şimdi şu kısımda şuradaki kısmı basıp console log'u sile temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi JavaScript yani ve HTML'in birleşmesiyle oluşan yazı dizimine JSX deniliyor. Şimdi bu nasıl oluyor? Şimdi gördüğünüz gibi div tagı, yani içerisine ben JavaScript ifadeleri yazabilirim. Bunu direkt böyle herhangi bir şekilde hani şuradaki map'i alıp tak diye buraya yazamam. Onun için eğer HTML etiketleri içerisinde JavaScript kodu yazıyorsam kıvırcık parantezlerimi açacağım arkadaşlar. Ve map yapmak istediğim, yani elemanları tek tek döndürmek istediğim array'imin adını yazıyorum. Users. Sonra zaten bu array olduğu için bu IDE datamın yapısını anlayacak kadar zeki, bana array metotlarını öneriyor. Ve ben map'i seçiyorum. Map'ten sonra parantez açıyorum arkadaşlar. Burada callback fonksiyonumu yazıyorum. Callback fonksiyonu nasıldı? İşte gördüğünüz gibi bir arrow function'la beraber bir arrow function'ın kıvırcık parantezlerini açtım. Arrow işaretini koydum ve kıvırcık parantezimi de açtım. Şimdi bu kısma yazacağım şey user olacak. Çünkü users array'inde en mantıklı isim user. Her bir kullanıcıyı ben bu ifadeden geçiriyorum. Ondan sonra return olarak ne dönsün istiyorum? Mesela şey dönsün. Bir P etiketi oluşturalım. Şöyle P etiketi oluşturalım. P etiketi. Yine array şey HTML elementleri arasına JavaScript yazacağım için kıvırcık parantezimi açıyorum. Şimdi burada da her kullanıcı aslında şurada user nokta şöyle bir şey yapayım. Şimdi şurada aldığımız hatayı bir anlayalım ilk önce. Şimdi user'ı yazdırmak isterken objects Böyle bir takım hatalar var burada. Bu hatanın manası şu. Şimdi burasını ve sen HTML etiketine böyle tang diye yazdıramazsın. Çünkü bu bir obje, objeleri böyle React elementi gibi yazdıramıyoruz. React'ta böyle bir restriction var, kısıtlama var. Ne yazdırabilirim peki? User'ın neleri var? First name'lerini tek tek yazdırabilirim. O zaman user'ların first name'lerini yazdıralım. Şimdi burada şu kısmı tekrar sıfırlamak istiyorum. Çünkü bir takım şeyler verdi, hatalar verdi. Burada bu sayfayı yenilip bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu sayfayı yenileyeceğim. Evet, şu hatadan bahsetmek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, aslında tam istediğime ulaştım. Her bir array'i aldım. Her bir elemanı aldım ve o elemanın first name'ini yazdırdım. Age'i de yazdırabilirdim. Mesela age'i de diyebilirdim ya. Hani age'leri de yazdırabilirdim. Şimdilik first name'i yazdırmış olalım. Tamam. Peki burada şunu da hemen söylemeden geçmeyeyim. Tek bir eleman olduğu için, indeksle alakalı olmadığı için ne yapabiliriz? User'ı böyle yazdırabiliriz. Ama şurada verdiği şey mesaj bize çok açık. Şimdi arkadaşlar, bir array'i map ederken JavaScript bizden diyor ki bu elemanları birbirinden ayırtacak bir property eklemelisin. Bunun adı key. Key'i nereye ekliyorsun? En dış, yani map'in return p ise mesela hani tek bir eleman var burada. Mesela div olsaydı, divin içinde bir sürü eleman olsaydı sen sadece div'i en dışarıda tuttuğun için div'e yazman gerekecekti bu key'i. Buna unique, yani bir nevi kimlik vermek için key adında bir eleman ekliyorsunuz. Şimdi bu key'in unique olması için genelde şöyle bir şeyler yazın. Mesela user dot first name derseniz, tamam. Mesela bu hatanın gittiğini göreceksiniz. Şu an mesela eğer bu kısmı yenilersem böyle bir hatanın olmadığını göreceksiniz. Bakın, böyle bir hata yok artık. Ama şimdi farklı yani kullanıcıların aynı isimde olanlar olabilir mi? Olabilir. O yüzden first name mantıklı bir seçenek değil. Genelde şunu görürsünüz React'ta. Index. Şimdi indeksi kullanmak isterler burada. Ama index de mantıklı değil. Çünkü index array reorder olabildiği için, yani tekrar tekrar sıralanabildiği için, hani içinden eleman çıkartabiliyorsun, yeni eleman ekleyebiliyorsun. Mutable, yani değişebilir olduğu için index kullanmakta sıkıntı. Bazen dördüncü sıradaki eleman değişip beşincisi elemana kayabilir. O yüzden de index kullanmak her zaman mantıklı değil. Burada key olarak unique bir değer kullanmanız gerektiğini unutmayın. Unique değer olarak da mesela burada TC kimlik numaraları olsaydı kullanıcıların TC kimlik numaralarını ne yapardık? Eklerdik veya buradaki datalarla bazı unique ifadeler çıkarabilirsiniz. Mesela en mantıklısı genelde unique ifadeler, ID'ler için bir kütüphane kullanma. Hani UID diye bir kütüphane var. Şu an bilmenize çok gerek yok. Veya işte şu an JavaScript'teki new date şeyi var. Yani biliyorsunuz. Mesela şöyle konsola yazdıralım.
kütüphanesi var. Hani bu built-in, bunun için bir şey yapmanız gerekmiyor. New date dersem burada o günün tarihini yazdırdığı için, o an, tam o anı yazdırdığı için mesela burada işte 22.07 olduğu için saat sürekli değişiyor saat. Hani hep her zaman unique çünkü <laughs> zamanı geri saramazsın. Genelde IDE'de böyle bir şey düşünülebilir arkadaşlar. Böyle dipnot olarak söyledim. Map fonksiyonunun React'da nasıl kullandığıyla alakalı bir örnek de burada göstermek istedim React bilen insanlar için. Ve hani bu linki de paylaşayım ki hani React bilip de map fonksiyonuna alakalı örnek görmek isteyen arkadaşlarımız da buraya gelip bakabilir. Yazının devamında JavaScript map metotlarının diğer metotlarla alakalı ilişkilerinden bahsetmiş ama biz şu an diğer metotları bilmediğimizi düşünelim. Diğer metotlarla alakalı bilenler gelip yazının devamını okuyabilir. Bilmeyenler için videoyu burada kapatabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Eğer sorularınız var ise videonun yorumlarına yazmanız yeterli olacaktır. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Videonun açıklamalar kısmını kontrol etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bize abone olarak veya diğer arkadaşlarınıza önererek destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bir sonraki videoya dek kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.